Türkiye'nin en seçkin aşçıları başkentte buluştu.
Biz bu sene ekip olarak yöre yemeklerini düşündük. Bolu Mengen'den çıkar aşçılar. Biz de bunun için bu sene Bolu yemekleri yaptık. E, Mengen'in orman kebabı, e, halışkası, tavşanlı halışka, cincile böreğiyle çok zor bulunan bir mantardır bu. Onun böreği ve e, nişasta helvasıyla un helvası var. Ve yine e, Bolu'ya has e, Osmanlı çileği, dağ çileğiyle sorbemiz var.
Ankara, İstanbul, İzmir ve Antalya'dan şef ve aşçılar maharetlerini gösterdi.
Benim adı Daniel Evangelista. Ördek füme göğüsü, peynir e, sufle yaptım. Biraz tortellini, biraz çünkü bugün çok çalıştım valla, çok yorgun. <laughs> on dört saat çalıştı, hiç durmadı.
Mutfak sanatında marka olmuş sekiz aşçı ve ekipleri Başkent Aşçılar Derneği'nin Şef sekiz etkinliğinde buluştu.
Biz bugün biraz e, otantik gittik. E, uluslararası yemekler var ama mesela burada şu anda şey var. Cincile çorbası var.
Nedir efendim cincile?
Bu cincile e, belirli öbekler halinde yerel ormanlarda bulunan bir mantar ama çok özel bir mantar. E, yılda on beş gün falan e, çıkıyor bu mantar. Dolayısıyla sütle yapılıyor. Ardıç tohumu ve taze kekikle yapılıyor. Çok özel ve çok az bulunan bir mantar. Bunun içerisinde de e, keş var. Keş de yöresel bir şey. Bizim Bolu'ya ait bir şey. Kurutulmuş yoğurt, ceviz, el yapımı erişte. Yanlarında da e, kurutulmuş kuru dut var. Konkase domates var ve pazıya sarılıyor.
Ve usta şeflerden çok özel bir çorba, fındık çorbası.
Tarif yok. <laughs> Vereyim mi reçeteyi? Ya çok basit aslında. Normal fındığı kavuruyoruz ve yağ bırakıyor. Çok güzel koku veriyor. Onu çorba haline getirip püresini çıkartıyoruz. Çok güzel aroma, koku.
Mercimek çorbası, tarhana çorbası, her türlü sebze çorbası duymuştuk ama bugün ilk kez burada fındık çorbasını görüyoruz. Evet, yeterli. Gerçekten çok güzel. Hayatımda ilk kez fındık çorbasının tadına baktım ama inanılmaz lezzetli.
Kızılcık meyvesi kurutulur. Kurutulduktan sonra rendelenir. Unla beraber yumrulur. Yine güneşte kurutulur bu. Bütün kış evde yenmek üzere tel dolaplara konulurdu eskiden.
Onlar mutfakların hakimi, yemeklerin profesörü. Ama mutfak evde olunca profesörlük ne kadar geçerli?
Yaptığınız işi seviyorsunuz anlaşılan.
Kesinlikle.
Evli miyiz?
Evliyiz.
Evde yemekleri kim yapar ya da siz evde bu tür yemekler yapar mısınız?
Şimdi evde yemekleri eşim yapar ama ancak bizde bütün aşçılar için geçerlidir. Bu babam dahil. Bütün buradaki hangi aşçıya sorsanız yüzde doksan dokuzu ancak bir misafir gelecek.
Yani bir sebep olacak. O zaman bütün aşçılar evde yemek yapar. Yoksa evdeki hanımlar çok iyi aşçıdır.
Siz ne kim
Biz eve iş götür biz eve iş götürmeyiz.
Ve gecenin şanslıları. Her şey müşteriyi memnun edebilmek için. Ama müşteriliğin de bir adabı var. Çorba içerken sabırlı olmak gibi.
Ee, badem çorbası ama ağzım, bir bakayım tadına bakayım. Hmm. Yandı.